Bu eğitimde sizlere şu anda ekranda gördüğünüz filtre galeri modülünü web sitenize nasıl ekleyeceğinizi anlatacağım. Bu modül istediğiniz sayıda görseli gruplara ayırarak, yani her birine etiket ekleyerek web sitenizde filtrelenebilir şekilde gösterebilmenizi sağlar. Görsellere tıklarsanız büyüyerek açılır, resim galerisi gibi davranır. Bağlantı eklerseniz tıklandığında ilgili sayfaya gider. Modülü oluşturalım. Birinci adım, modül eklemek istediğiniz web sitesinin yönetim paneline gidin. İkinci adım, yeni modül eklemek için önce tüm modüller düğmesine, ardından modül ekle düğmesine tıklayın. Üçüncü adım, modül türleri içinden filtre galeri modülüne tıklayın. Dördüncü adım, modülün yayınlanmasını istediğiniz sayfayı seçin. Beşinci adım, Genel modül ayarları bölümünden modülün başlığını yazın. Ardından sayfa içinde görüntüleneceği konumunu seçin. Altıncı adım, Kaydet düğmesine basarak modülü oluşturun. Hangi türde olursa olsun bütün modüller hep aynı şekilde oluşturulur. Şimdi sıra filtre galeri modülüne özgü tercihleri düzenlemeye geldi. Sütun sayısı parametreleri, masaüstü ve mobil cihazlarda görüntülenecek sütun sayısını belirler. Modül dış boşluk parametreleri, masaüstü ve mobil cihazlarda modül dış boşluk değerlerini belirler. Etiket yazı ve arkaplan rengi parametreleri, normal durumda ve fare üzerine gelindiğinde etiketlerin yazı ve arkaplan renklerini belirler. Ovallik parametreleri, etiketlerin ve nesnelerin köşe ovalliğini belirler. Boşluk parametreleri, etiketler arası ve nesneler arası boşluk değerlerini belirler. Etiket metin tümü parametresi, tüm içerikleri gösterecek etiketin metnini belirler. Nesne en boy oranı parametreleri, masaüstü ve mobil cihazlarda nesnelerin görüntülenme oranını belirler. Çerçeve parametreleri, etiketlerin ve nesnelerin çerçeve özelliklerini belirler. Gölge parametreleri, etiketlerin ve nesnelerin gölge özelliklerini belirler. Modül türüne özgü tercihlerinizi tamamladıktan sonra kaydetmeyi unutmayın. Şimdi modülümüze yeni nesneler eklemeye başlayabiliriz. Bunun için yeni nesne ekle düğmesine tıklayın. Görsel seçiniz parametresi, bilgisayarınızdan görsel seçip yükleyebilmeniz için bir modal pencere açar. Bilgisayarınızdan uygun boyutlardaki görselleri seçip yükle düğmesine tıklayın. Tüm görsellerin yüklenmesini bekleyin. Sayfayı yenile düğmesine bastıktan sonra otomatik doldur düğmesine basın. Bu sayede yüklediğiniz tüm görselleri aynı anda modül içine ekleyebilirsiniz.
Görsel başlık parametresi, görselin başlığını belirlemenizi sağlar. Görsel etiketleri parametresi, görselin hangi etiketler altında filtreleneceğini belirlemenizi sağlar. Etiketleri virgülle ayırarak birden fazla yazabilirsiniz. Her görsel için bu şekilde etiket yazdığınızda modül bunları otomatik olarak gruplandıracaktır. Gideceği adres parametresi, görsele tıklandığında yönlendirilecek bağlantı adresini belirlemenizi sağlar. Modül nesnesi eklemeyi tamamlamak için Kaydet düğmesine tıklayın. Bu anlattığım şekilde filtre galeri modülüne istediğiniz kadar yeni nesne ekleyebilirsiniz. Ayrıca yayınlanacağı sayfaları seç düğmesine tıklayarak modülünüzün hangi sayfalarda yayınlanacağına karar verebilirsiniz. Filtre galeri modülü ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Sorularınız olursa yönetim panelinizden destek talebi oluşturmaktan lütfen çekinmeyin. Birlikte hep daha iyiye. Sevgiler, BulutPress.